Zor da olsa girebildim. İçerisi böyle bir yer. Ee, burası o kalenin içi. Ee, bunlar ne olduğuna da A V C. V C tuvalet. V C V I P. V I P tuvaletleri de var. Çok enteresan. Burası da içeride bir tane daha kale var ayrıyetten. Evet. Burası da kalenin içi. Kale çok güzel. Kalenin içinde tuhaf tuhaf şeyler var. Aa, giriliyor mu? Giriliyor galiba ya. Burası da kalenin içi. Oo, burada oda var. Oo, bayağı büyük. Aa. Oo, bahçesi de var. Oo, bahçe var. Çok güzel. Şuradan acaba nereler görünüyor? Açık mı, kapalı? Bu kadar. İnsan burada kaybolmaması için iyi bir yön duygusuna ihtiyacı var. Ama güzel yapmışlar ya. Ben ilk defa bu kadar derli toplu bir kale gördüm. İyi. Ee, bir de yankı yapıyor. Demek ki buradan savaş olduğu zamanlarda aa, top. Burası da böyle. İskenderiye'deki kalenin içi. Ay, çok güzel.
Abi şuraya bak ya. Gerçekten dekorasyon yapıyorlar ama içini mükemmel yapmışlar ya. Ben şu eski mimarlara gerçekten çok fazla hayranım. Savaştan korunmak için mi bu şekilde yapmışlar? Ne için yapmışlar bilmiyorum ama çok güzel ya. Ya oraya yazı yazmışlar, bir bak olmuş sanki. L, T, T ve O ve ben. Burası da çıkış. Buradan çıkıyoruz. Burada bir ara boşluk var. Ya bir insan burayı topla gülleyle delemez ya. Gerçekten geldiğiniz zaman girmenizi tavsiye ederim. Ben e, öğrenci kartıyla girdim. Merhaba. Ama gerçekten girilip gezilecek yerler. Neredeyse vazgeçiyordum içeri girmekten. Ama böyle bir yer var. Oh. Oh. Aşağıya açılan bir tünel. Değil, havalandırma büyük ihtimalle. Burada da kaçış tünelleri mi var acaba? Tahta koymuşlar. Ama içerisi muazzam. Of, şuraya bak ya. Eski mermer döşeme. Kral koltuğu buradaydı galiba. Bu kadar. Bir de bu tarafı var. Bu tarafa da buradan giriliyor. O merdiven. Me? Go? Okay. Burada böyle bir şey var.
Ondan sonra bin dört yüz bu restore, restorasyon yapılmış. bin dört yüz yetmiş yediye kadar bu da devam etmiş. Ondan sonra tamamen yıkılmış.
O merdiven baba. Buraya da gitmeden önce şöyle bir bakalım. Bu kadar.
Şey, Oturdu şimdi çok güzel.
Usta burası daha önce yıkılmış, yeniden mi yapmışlar?
Tam burası e, eski İskenderiye Feneri.
Öyle mi? Buradaydı.
He, yeri.
Ha, restoran yaptılar.
Yeri.
Okey. Eskiden burada İskenderiye Feneri varmış. Onun yerine bu kaleyi inşa etmişler. Ben o yüzden İskenderiye Feneri diye arattığımda burası çıktı. Ama bunlar tabii ki de çok uzun ve eski zamanlar önce olmuş, bitmiş eylemler. Ama adamlar yani yapmış. Yapmış abi. Acaba buraları ne diye kullanıyorlardı? Bu kuyu.
Follow me. Okay.
Bu da hızlıca geçiyorum. Çünkü acaba surlara çıkılıyor mu? Çıkılıyor da nereden çıkılıyor? Ben buradan nasıl çıkacağım? Son. Bir üst katı. Ne asper? Evet, sorry.
Buldum. Sura çıkan yolu. Buradan da nefis İskenderiye Boğazı'ndan bakacağız. Boğaz mı artık neresiyse? Bir kemer var burada. Kaç yılından kalmış artık. Bayağı bir eski görünüyor. Ve burası da surun içi. Oraya gitmeye gerek var mı? Yok. Az önce gezdiğimiz yerin içi. İç tarafı. Burası da buranın oraya geçiş yolunu gördüm. Okey. Oo. Oo, aman tanrım, şuranın güzelliğine bak ya. Şurası Boğaz. Bana burayı gösteren abi, abimiz. Thank you. Burası da, neden hep burası da diyorum bilmiyorum. Ağzıma yapışmış. Buralar böyle. Şurada bir yer daha var. Gelmişken oraya da gitmemek olmaz. Kalenin etrafını sur inşa etmişler. Ve kalede çok güzel abi, güzel yapmışlar şimdi. Hakkını yemeyin.
Dışarıdan sorun görünüş. Yoruldum kardeş ya. Şu taşlara bak lan, nasıl getirdiniz onları buraya ya? Piramitteki taşlar da böyle büyük. İçeri doğru ama kenardan bakınca öyle. Bir de bundan daha uzun. Ve burası da böyle. Burası da böyle. Buradaki odalarda hep ofis yapmışlar. Aktif olarak kullanıyorlar. Şey değil. Aha. Öyle bir kale haline getirmemişler. Aktif mühendis falan ne var falan. Neyse işte tur rehberi mi var artık, bunlar nedir? Ve süpüren bir abimiz. Tur bu kadardı. Büyük ve güzel.
وأنا بعت له قبل ما يمشي وبعت لي عامل كون شوية تراب قدام.
Efendim?